Yeni başlayanlar için onların merak ettiği bir soru var. Başka bir yere tayin isteyebilir miyim? Yani bir sene sonra veya işte e, ne zaman müdürlüğe geçebilirim gibi sorular var. Arkadaşlar, müdür yardımcılığına hani geçici görevlendirmeden bahsetmiyorum. Atandıysanız hani sınavla işte mülakat vesaire, orada 4 yıl boyunca çalışmak zorundasınız. Başka bir yere müdür yardımcısı olarak tayin istemek için. Eğer müdürlüğe geçmek istiyorsanız da bir yıl boyunca çalışıp daha sonra müdürlük sınavına girmeniz gerekiyor ve ancak bu şekilde başka bir kurum değiştirebilirsiniz müdür yardımcısı olarak. Zaten burada madde 6'da belirtiyor. Müdür olarak görevlendiricilerin şu şartları taşımış olması gerekiyor. Müdür olarak görev yapmış olmak, kurucu müdür, müdür baş yardımcısı, müdür yardımcısı ve müdür yetkili öğretmen olarak ayrı ayrı veya toplam en az bir yıl görev yapmış olmak diyor sevgili arkadaşlar.